Yani kilit stun atmam gerekiyor yine. Ama bu T F şu an çok yanlış ya. Aşırı yanlış hem de. Aha, kilit stun geldi. Güzel. Kagura seni üzerim. Üzerim dedim. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Karşı takım acayip kanser bir takım oldu. Bu maç işimiz var. Öyle diyeyim size. Keşke support ben olsaydım diyorum yani bu maç için. Hadi bakalım Gürkan. Early iyi geçirmen gerekiyor. Koçum. Aa, şemsiyelik bitti arkadaşlar oyun. G G. Early'e iyi başlayamadık. Hemen iki olalım. İlk kan almamız gerekiyor. İnfaz girdim bu arada. Bu takıma karşı infaz girilir kardeşim. Onu bir bilin. Hadi oğlum. O değil de diğerleri olsa süper olurdu ama infaz power. Kısacası infaz power. Yengeç! Yengeç bitirdin bizi yengeç. Ah yengeç ah. Bu yengece rakip takımlar para ödüyor arkadaşlar. Eminim ya. Vallahi eminim ya. Aa, kritik vurdu lan. Oğlum kaçardı mı yoksa? Oha. Oğlum bu adam burada ne yapıyor lan? Alın bunu buradan. Gerçi Moskova da gelmiş, okey. Neyse Kagura'yı kestik ya. Sıkıntı yok. Adam mid farm'ı da alıyor kardeşim benim ya. Helal sana be. Hiç düşünmüyor Kagura ne yapacak diyor, diye şimdi. Ben bir Brody'ye gideceğim arkadaşlar. Sinirlendiğim için değil. Biraz sinir de oldum ama gerçekten şu an Brody'ye gitmek mantıklı. Beklemeyecektir. Sürpriz gankimizi atalım. Ama onu çabuk alır mısın lütfen? Çok vakit kaybetmeyelim. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Tamam. Koridorun durumu leş gibi kaldı ya. Çok vakit kaybettik.
Eyvah. Daha agresif oynamıyor.
月を見ていると
Bak işte. Tuzağımdan gitti. Neyse infaz var. Tamam. Güzel. Sen buraya vur. Altını kas. Brody'ye bir kez daha oynayın bence. Orayı zaten kaybettiler. Akıllı asa alacağız ilkten. Brody'ye bir kez daha oynayalım. Ama Moskova bana destek olmayacak ya.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Bu tutmazsa sıkıntı. Aa. Neyse dur. Fena değil durum.
なぜか月を見ていると
Oğlum niye çarpmadı? Dönüp bir daha gelecek şimdi.
懐かしい気持ちになるの。
Yo. Tövbe tövbe. Yapıştır duvara.
私のこの雨でいいよ。
Tamam ama. Öldür onu. Tamam. Adam büyü direnci botumu almış ya. Yo. Çok az hasar yiyor lan.
どう思う？
Kaçamadın evet. Maalesef. Yok ya, canım çok az. Araba orada bizi çok şaşırttı arkadaşlar. Vallahi diyorum. Ben direkt Moskova çarpar sanmıştım. Oğlum bir git lan. Allah Allah.
アリスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い
Tamam, Benedetta da büyü direnci botu var. Kagura'nın spell neydi? İnfaz. Okey, okey, okey. Let's go. Midi pek itemedik. Ya altta biraz fazla vakit kaybettik açıkçası.
チャンスをあげる。
Koridor kötü kaldığı için yoksa ben o sürpriz gankimden atacaktım. Ninja. Araba dolanıyor. O çarpana kadar tehlikedeyiz.
月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Büyük ihtimalle buraya çarpar. Alta gitti ya. Hiç beklediğim şey olmuyor. Neyse orada tuzağım varmış. Ama bir işe yaramayacak. Oraya oynayamayız.
海を青く染めるのはどう思う？
Maç sıkıntı vallahi diyorum. Büyük sıkıntı. Yok. Tutsam bile girmem buraya zaten. Vallahi yakaladım. Öldük ama ya. Ay arabanın taşlaştırı. Bir de kader saati aldığı için çok az hasar yedi.
Enemy has slain the turtle.
Bu maçı nasıl taşıyacağız? Fena değiliz. beş skorun dördünde varız. Tabii ki de her zaman gibi harita kontrolümüz falan iyi ama diğer şeyler sıkıntı ya. Vakit kaybı benim için cidden çok kötü oldu ya.
Ama hadi kardeşim. Araba yok yanımda. Brody geliyor ama yanında Benedetta da geldiği için bir şey yapamayacağım.
Your team destroyed a turret.
Oğlum konsol takıldı. Bak ölmeyeyim işte bak. Böyle ölmeyeyim. Al işte. Sab tamam sakin sakin sakin. Uzun zamandır böyle tilt olacağı maç olmuyordu. Sakin ol lütfen. Bak kendimizi kontrol edeceğiz. İzleyin kardeş. Mental ne kadar önemli bu maç, izleyin. Konsol takıldı. <laughs> Kaldım orada, gördünüz mü? Bu bildiğiniz basılmadı ekrana. Sakin kardeşim. Olabilir.
Our turret has
Her maça kusursuz başlayacağım diye bir şey yok.
enemy has been slain.
Helal Moskova iki vs bir kesti. <clears throat> Anda çok geri kaldık bu olaylar sebebiyle. Şöyle midi bir tur itelim. Tut şu midi bilmem ne. Sana bir tane mute çakıyorum. Hanginiz de o? Balmont.
おいでよ。
At.
勝たせてあげる。
Kendi kulesinin gitmesi de ayrı bir konu.
Been slain.
Şimdi Kagura gelirken ya. Okey, ultisini almış olduk. Alev atışım olsa güzel olurdu. Gene salladı buraya.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Geliyorum.
Ally has been slain.
Tamam.
Slain an enemy.
Buradan bir çıkalım. Benedetta kardeşim beni yakalamadan. Hala beni kovalıyor. Bak Moskova'da alabilirdi, beni kovalıyor. Bu canlı durulmaz ya. Bu maç özellikle aslında durulabilir. Yakaladım. Kestiniz onu, girmiyorum. Okey. Güzel güzel toparlıyoruz.
Attack the turret. The enemy has slain the turtle.
Let's go. Öldü. Oğlum Brody çok kastı. O sıkıntı vallahi diyorum. Çok sıkıntı o. Kagura'yı yolda giderken yakalasam ama benden şu an avantajlı olacak. Ortaça'da geçmiş midir? Ben oraya geçmeden önce. Yok. Geçseydi vururdu. Şu an bekliyor orada ya da yukarıya gitti. Şurada bekliyor büyük ihtimal. Bakalım. Aynen. iki saat bekliyor orada kardeşim benim.
Şimdi mid sola geçti. Aynen. Tamam. Kontrolünü aldık buranın. Şimdi bir tane deneyebilirim. Ama diğerlerinin görüşü yok yani. Cidden çok riskli. Şuraya doğru bir at bakalım. Bak şemsiyesi yokken tuttum. Bırakmıyorlar ki. Oğlum bu ne Allah aşkına kardeşim, bu ne ya? Adama dokunabilsem zaten tekleyeceğim.
An ally has been slain.
Biliyordum kardeşim bu maç kanser olacağımı. <clears throat> Kazanılabilir yine de. Brody'de büyü direnci botu olmaması mucizevi şekilde güzel bir şey. Hayırlısı. Moskov'un farmı iyi. Ben tutacağım, keseceğiz. Altta olay büyüyecek. Kagura da oraya gideceği için.
An ally has been slain.
Gidemiyorum ki. Gitsem de ben bir şey olmayacak ki zaten. Biliyordum ya.
Team destroyed.
Bak tam tuzak atmıştım. Biliyordum. Sakin ol Gürkan. Ah, bu ayın en tilt maçı. En tilt.
Our turret has been destroyed.
İnşallah kazanacağım maçı. Göreceksiniz.
Our turret is under attack. Enemy has slain Lord.
Aynen kanka, şu an midi açınca direkt kazanacağız oyunu.
私がこのアビスの意志よ。
<laughs> İkinci itemimiz de bitti. O bakalım. Hadi fokus Gürkan, fokus.
Enemy killing spree.
W'sunu aldık. Tamam. O mid'e geri.
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Alfa da yukarıyı dümdüz etti. Benedetta ne durumda? Oy oy oy. Bizim farm çok kötü kaldı arkadaşlar ya. İşte böyle oluyor. Kötü geçen oyunda böyle oluyor. Yani o gankler evet on maçın dokuzunda işe yarıyor ama birinde yaramadığında, yani yaradı yine ama geciktik ya orada. Orayı riske atıyoruz da bak neler oldu görüyorsunuz değil mi? Haritadaki kontrolümüzü kaybettik adeta.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Tamam, çok güzel skill'ler aldık.
Enemy has been slain.
Bak onu da yakaladım, şemsiyesi yok. Vur ağzına. Nice oğlum.
You have slain an enemy.
Oğlum burada mı base atıyor lan şu an? Yo. İleride atıyor.
Our turret has been destroyed.
Tamam, arabasını aldık. Güzel. on numara oynadık oraya.
Launch attack.
Ah oğlum lan. Erken atacak diye düşündüm, atmadı. Güzel, sıkıntı yok. Buraya geçelim. Blue'ları var.
私が好きなのはイケメンだ。
Bunu bize bana salmaz ya benim takım. Almaya çalışırım ama zannetmiyorum. Aa, salıyorlar lan. Vur oğlum, vur vur. Adamlar gelecek, vur. Güzel. Alfa ne kasmış lan? Aa güzel. Güzel hasar yedi çünkü. Dur, araba çalıştı. Araba çalışmasa direkt Benedetta'ya yapışmıştım şu an.
クラブに入るチャンスをあげる。
Buradan geçerse sıkıntı çıkabilir. Buradan çıkıyorum ya. Eyvah eyvah, sakın Moskova kesmeyin sakın. Tamam. Kagura ne kadar geriden dolaşıyor lan böyle. Hmm, Moskova pusmuş. Bekle. Yok. Yani kilit stun atmam gerekiyor yine. Ama bu T F şu an çok yanlış ya. Aşırı yanlış hem de. Aha, kilit stun geldi. Güzel. Kagura seni üzerim.
Ally has been slain. Killing spree.
Üzerim dedim.
Ally has been slain.
Benedetta gelecek ya.
月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Nice. Uf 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 uf. Oğlum adamları ne oyaladım var ya. Oğlum daha ne yapayım lan ben? Manyak oynadık. Adamı çok yanlış bir yere ettim ya.
Lütfen şu Lord'u kaptırma. Alo, Kagura geliyor. Alo. Oy oy oy. Manyak oynadık güzel. Yemin ederim maçı çevirdik. Orada var ya, nefesimi tuttum arkadaşlar. Blue ben alsam ya. Vallahi bana çok yarar şu an. <clears throat>
シャドウアビスに呼んでよ。
Çok kazanmayı şu an aşırı istiyorum. Ölmeyin orada. Geliyorum. Ölmeyin, ölmeyin. Moskova yakalandı. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, eyvah. Öleceğiz ya. Duvardan geçemedim. Geçerken alfa infaz atsam ölür müydü? Canına bakmadım. Ama takım bak şimdi. Bak takım. Lord almışız kardeşim. Niye dalıyorsunuz ya? Lan neden ya? Allah Allah. Beklesene Lord'u. Lord'u bekleseniz öyle olmayacaktı. En azından birini çıkaralım. Mantıklı olan bu yani şu an. Adamların hero'ları güçlü.
どう思う？
Kanlarımı da çok güzel atıyorum yani. Bana güvenin. Bekleyin kardeşim. Şimdi harita kontrolünü geri alacağız. Her zamanki. Her yere bakmam lazım şu an.
私がこ
Aynen böyle. Gördünüz mü? Aa, öldük. Tuttum ölmeden, kesin lütfen onu. Lütfen kesin. Tamam. Hadi oğlum. Hadi aslanlar. Hadi aslanlar. Hesaplanmış tuzak. Evet. Ölüyken bile iş yapıyoruz kardeşim. Bir tur çıksanız olur. Uzatmaya gerek yok. Brody'yi kestirmiş gibi bir şey olduk. Ya Kagura buraya pusmuş, Brody buraya, görüyorsunuz değil mi? O yüzden bak öldükten sonra kesinlikle çalıları kontrol edin. Kesinlikle. Helal Moskova. Bak hesaplanmış tuzak iki. <laughs> Oğlum yemin ederim ölürken bile iş yapıyoruz ya.
いるのよ。
Allah'ım Allah'ım. Blue'yu alalım yine. Ben bu maçtan ayrı bir zevk alıyorum. Bence siz de zevk alıyorsunuzdur. Böyle maçlar çok farklı bir tat veriyor. Kötü başladı ya böyle. Her şey zor böyle. Nereden nereye görüyor musunuz? Ve, ve ne dedim ben? Mental kardeşim. Mental her şey.
私がこのアビスの意志よ。
Go Lord.
Bir kendimi saklayacağım. Arabaya yakalanmak istemem. Gördün mü beni? Oğlum onu değil de arabayı tutsam. Aman arabayı değil de Benedetta'yı tutsam çok güzel olurdu. Ah Kagura ah. Çok güzel bir pek gelmişti var ya. Güzel voleyi bıraktı. Kagura'yı tutacağım ya birazdan ama Brody'yi tutmam daha mantıklı. Ha, adama bak. Yetişebilirsem süper olur.
Your team destroyed a turret.
Gel bakayım oğlum. Harika oyun. Harika oyun lan. Oğlum var ya. Helal lan Gürkan. Helal lan sana. Yok ya vallahi böyle bir şey yok ya. Süper. Gerçekten süper ya. Bak Selena'da bir şeyi çok seviyorum. Aslında en kötü yanı ama çok güzel bir his veriyor. Anlatacağım. Kardeşim hani hero'nuz böyle zor ya. Bak daha bugün yorumları okudum. Birine öyle yazdım. Selena yeni başladığını söyledi. İşte e, zorlandığını söyledi hani normal mi bu diye. Ben de ona dedim ki Selena oyunun en zor hero'su normal. Bak Selena cidden oyunun en zor hero'su. Yani bunu kendime övmek ya da bir şey yapmak için söylemiyorum. Bu metada oynaması en zor hero Selena kardeşim. Bütün hero'lar tek atıyor, bütün hero'lar tanki, güçlü, rahat itiyor, farmlıyorlar. Sen farm yapamıyorsun. Sen kill almalısın, oyunda bir şeyler yapmalısın. Koridor itmek senin gerçekten çok büyük bir zorluğun. Ayrıca ne kadar kasarsan kas adamı tutmak zorundasın bak. Büyü direnci botu diye bir şey var. Adam Athena alabilir. Bir sürü bir sürü. Hero'ların bazı skill'leri var. Bak Kagura'nın W'su. Benedetta'nın W'su. W'su müydü lan, hangi skill'iydi? Neyse anladınız. Yani Selena cidden oynaması en zor hero şu an. Ama kardeşim bunun şöyle bir tarafı var. Bak çok kötü başlayan bir maç değil mi bu? Yani uf, loz gibi. Başka bir hero ile çevirsem yemin ederim bu kadar sevinmem. Ama şu hero ile çevirmek, dört K farmım var, adamlar altı K falan olmuş, böyle aşırı gerideyim. Yani bitti Selena için maç bitti gibi. Ama olağanüstü oynayıp kilit yerlerde kilit hareketler yapıp maçı kazanıyorum ve verdiği duygu inanılmaz. Başınıza geldiyse siz de yorumlara yazın. Hiçbir hero'dan ben böyle oyun çevirmekten Selena kadar zevk almam. Cidden farklı bir his. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Başınızı şişirdim, biraz çok konuştum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm